Hepiniz biliyorsunuz ki herkesin İslam'a giriş şekilleri vardır. Etkilendiği bazı ayetler vardır. Gördüğü bazı ayetler vardır. Okuduğu zaman bu gerçekten böyle miymiş dediği ayetler vardır. Her birinizin vardır. Mesela benim de vardı. Benim de etkilendiğim böyle birkaç tane ayet vardı. Bir tanesi de Allah Azze ve Celle'nin şu ayetiydi. Allah Azze ve Celle diyor ki: Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemme yehtikum meselul lezine halev min kablikum. Sizler sizden öncekilerin başına gelen şeyler sizin de başınıza gelmeden cennete girebileceğinizi mi zannettiniz? Bu ayeti ben ilk okuduğumda kendi kendime dedim ki Allah şart koşmuş. Bizden öncekilerin başına gelen şeylerin hepsi bizim de başımıza mutlaka gelecektir. Mutlaka. Zaten ayetin devamında Allah Azze ve Celle onlara sıkıntı, açlık, darlık her şey dokundu. Ta ki sahabe ve Peygamber aleyhissalatü vesselam büyük sıkıntılar gördüler. Sahabe geldi dedi ki ey Allah'ın Resulü, Allah'ın yardımı ne zaman? Ala inne nasrallahi karib. Peygamber aleyhissalatü vesselam Allah'ın ayetini okudu, dedi ki dikkat edin, Allah'ın yardımı çok yakındır. Yani Allah Azze ve Celle bize bizden önceki ümmetlerin başına gelen şeyleri yaşayabileceğimizi söylüyor. Neydi mesela, örnek verecek olursak, onlar mesela testerelerle ikiye bölünürlerdi. Onların derileri yüzülürdü. Onlar ateş çukurlarının içine atılırdı ve buna rağmen Allah Azze ve Celle onlara hiçbir ruhsat vermezdi. Ve bu onları dinlerinden döndürmezdi. Ancak Allah Azze ve Celle bize merhamet etti. Bazı kimselerimize bu konuda ruhsat verdi. Ama dedi ki bunlar sizin başınıza gelecek. Evet. Bir tanesi bu. Tabi Allah Azze ve Celle başka bir ayette bize başka şeyler de söylüyor. Bunun benzeri bir ayette. Allah Subhanahu ve Teala diyor ki Elif La Mim Ehasiben nasu ey yutreku ey yekulu amenne ve hum la yuftenun. Sizler La ilahe illallah deyip de bu kelimeyi söyleyip de bırakılacağınızı mı zannettiniz? Yani ben iman ettim, ben artık Müslümanım dedikten sonra bırakılacağınızı mı zannettiniz diyor. Allah Azze ve Celle bize bunu söylüyor ve bu kelimenin bir bedelli olduğunu söylüyor. Şimdi diyebilirsiniz bir önceki ayetle ilişkili mi? Evet, tam ilişkili. Çünkü Allah Azze ve Celle bir önceki ayette Sizden öncekilerin başına ne geldiyse sizin de başınıza gelecek dedi. Demek ki sonrakiler çıktı zannettiler ki biz kelime-i şehadeti söylediğimiz zaman bu bize yetecek zannettiler. Allah Azze ve Celle dedi yok. Siz bu kelimeyi söyledikten sonra böyle imtihan olunmadan böyle bırakılacağınızı mı zannettiniz dedi. Ve devamında ne diyor? وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِب۪ينَ. Ta ki Allah Azze ve Celle bunu sizi imtihan edecek ve içinizdeki doğru sözlüleri ve yalancıları ortaya çıkaracaktır. Bunun için bu sözün bir imtihanı vardır, bir gereği vardır. Başına bazı musibetler gelecektir. Ta ki doğru sözlü kimdir, yalancılar kimdir? Allah Azze ve Celle onu ortaya çıkarmak için. Dolayısıyla biz Müslümanlar olarak artık bu sözlerden çok uzak kalmışız kardeşler. Çok uzak kalmışız. Halbuki ben İslam'a ilk girdiğim zamanlar, İslam'la ilk tanıştığım zamanlar bu ayetlerle biz tanışmıştık ve diyorduk ki demek ki başımıza bu gelecek. Zannediyorduk ki iman ettikten sonra ertesi gün kapımıza polis gelecek ve bizi yakalayacak zannediyorduk. İman ettikten sonra çünkü başımıza bazı şeyler geliyordu. Evet, ailemizden baskı görüyorduk, çevremiz bizi yalanlıyordu, işsiz kalıyorduk, sıkıntılar yaşıyorduk. Ve daha büyüklerine de hazırlıklıydık. Ne zaman ki Allah Azze ve Celle nimetler verdi, değil mi? Etrafımızda kendine tevhid ehliyim diyenler çoğaldı. Artık biz bu gaflete düştük ve bu ayetleri unutur hale geldik. Neden böyle? Neden böyle yani? Allah Azze ve Celle ayette dediği gibi biz iman ettikle bunu söyledikten sonra biz imtihan olunmadan bırakılmayız. Bunun bir bedeli var. Sen iman ettim dedin. Çocuğumu okula göndermeyeceğim dedin. Niye? Çünkü senin çocuğun küçüktü. Değil mi? Küçüktü. Çocuğun büyüyünce bakalım ne yapacaksın? Sen askere göndermiyorum, askerlik küfürdür diyeceksin. Ondan sonra çocuğun büyüyünce veya senin yaşın askerlik yaşına gelince bakalım askere gidecek misin, gitmeyecek misin? Veya mahkeme, evlendin, boşandın, gitmek zorunda kaldım, bakalım diyecek misin, demeyecek misin? Malın gitti, yahu gitmezsen malım gidecek, trilyonlarım gidecek. Bakalım yapacak mısın, yapmayacak mısın? Çünkü bekara karı boşamak kolay derler halk arasında. Sen böyle ben yaparım, ben ederim. Bizim de yanımızda birçok abi vardı. Bu konuda çok dirayetli olduklarını söylüyorlardı. Ama ne zaman ki çocukları büyüdü, baktık ki imtihanı kaybettiler. Demek ki bu sözde yetmiyormuş. İlk önce imtihan olunması gerekiyormuş. Ondan sonra bu sözün gereği o zaman yerini bulur diyebiliriz.
Sadece bu değil ki. Nice abiler vardı. Aynı sizin de bildiğiniz gibi adam askerlik küfür diyordu. Çocuğu büyüdü. Ne yapalım? Adam işe giremiyor demeye başladılar. Ya bir de bedelli askerlik çıkmış. Bir de ondan faydalanalım demeye başladılar. Yıllarca Müslümanlara işte benim 5 kuruş param yok diyenler bedelli askerlik çıkınca Zula'yı patlattılar. Hepsi dedi ki aa benim param varmış, ben şuraya şu kadar para yatırayım demeye başladılar. Yani bu tür meseleleri çoğaltabiliriz kardeşler. Allah Azze ve Celle'nin bizi birçok noktada imtihan edeceği kesindir. Allah Azze ve Celle ne diyor? وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَالنَّقْصِ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالسَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Sizi biraz korku, açlık, malın ve ürünün eksilmesiyle imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele. Allah Azze ve Celle bak bu ayette de bir önceki iki ayette olduğu gibi bunlarla imtihan edeceğiz diyor. Bunlarla imtihan edeceğiz. Bu açlık da olabilir. Herkesin imanı oranıyla Allah Azze ve Celle imtihan edeceğini söylüyor. Ki Allah Azze ve Celle nebilerini, resullerini, salihleri bile bu konuda ne yapıyor? En ağır imtihanlarla imtihan ediyor. Tabi bunu söylerken kardeşler Allah'tan af ve afiyet istiyoruz. Ama ben bunu söylüyorum ya, neden bunu söyledim? Bu bir mukaddimeydi. Benim gireceğim mesele bir mukaddimeydi. Çünkü bundan sonra anlatacağım meseleler bu konuyla alakalı. Bu konuyla alakalı. Madem ki başımıza bazı musibetler gelecek, o zaman biz niye dünyada cenneti yaşamıyoruz ki? Neden başımıza gelen musibetlerden lezzet almayı kendimize şiar edinmiyoruz ki? Neden bunu yapmayı denemiyoruz? Çünkü bunu yapmamız bizim hayrımıza, bizim. Eğer dinde sebat edeceğimizi düşünüyorsak.